Değerli spor severler, hani yazdan sonra bir anda kış gelir ya, işte Erzincan son günlerde onu yaşıyor ve bizler de bugünkü orta saha programına soğuk bir havada başlıyoruz. Hafta içerisinde 2 gün etkili olan kar yağışından sonra Erzincan'da soğuk hava etkisini gösteriyor ve cumartesi mesaisinde Erzincanspor'un konuğu Kırklareli. Zor bir karşılaşma. Son haftalarda özellikle kaybeden bir Erzincanspor. Moral olaraktan, motivasyon olaraktan, alışkanlık olaraktan şu an kaybetmeye daha yakın takım gibi gözüküyor Erzincanspor. Gökhan Ünal Isparta 32 maçında aldığı cezadan dolayı sahada olamayacak, kulübede olamayacak ve 6 maç ceza aldı. Bu da bu haftanın aslında ses getiren olaylarından bir tanesiydi. Geçen haftaki maç gerçekten çok hakem açısından gerçekten çok kötüydü. Yasin Dülger üst üste sarı kartlardan kırmızı kart gördü ve hemen ardından da tabii ki Gökhan Ünal'ın itirazları, söylemleri ve yaptığı hareketlerden dolayı da onu da direkt kırmızı kart göstererekten maçta aslında Erzincanspor'un önünü kesmişti. Çünkü bazı ataklarda da yine hakemin müdahalesi vardı. O yüzden hakem açısından kötü bir yönetim vardı. Tabii ki bu bir bahane mi? Tabii ki değil. Ama Erzincanspor 10 kişi kalmasına rağmen ikinci yarı direndi ama son dakikalarda yediği golle yine 2-0 mağlup oldu ve haftayı mağlubiyetle kapattı. Daha sonrasında Erzincan'a geldi ve bu haftaki konuk Kırklareli. Kırklareli bu ligin en hırçın takımlarından bir tanesi. Ben o maçı, Kırklareli'ndeki maçı canlı izlemiştim. Ve kupa maçlarında da Süper Lig ekiplerine kök söktürmüştü Kırklareli ve bugün de zor bir karşılaşma olacağını düşünüyoruz. Erzincanspor'da ne yazık ki hani saha içerisinde, saha dışarısında her şey olumlu gitmiyor. Ve şu an her şeyden etkilenen bir takım var, yönetim var, teknik heyet var. Hani şöyle diyelim, hani yeni yönetim geldiği zaman, ilk geldiği zaman çok destekleyen vardı. Sonuçlar ne olursa olsun tam destek, full destekliyorlardı. Zaman geçtikçe, sonuçlar alındıkça evet desteğe devam eden taraftar grubu var. Veya hani destek verip de daha sonrasında ya artık olmuyor, bazı kararlar alınması gerekiyor diyenler de var. Aslında bir üçüncü taraf da var. Aslında hiçbir şekilde desteklemeyen taraftar grubu da var. Bunları görüyoruz. Sosyal medyada yazılanları da görüyoruz, duyuyoruz ve takip ediyoruz. Bazı söylemler var ve bu söylemlerden ötürü hem Gökhan Hoca'ya hem yönetime eleştiriler oluyor. Tabii ki buna cevap verilecek mi, verilmeyecek mi bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama yeni yönetimde biraz sessizlik daha çok kullanılıyor. Sessiz kalınmak daha da işlerine mi geliyor yoksa öyle mi düşünüyorlar? Onu artık ilerleyen haftalarda göreceğiz. Ama büyük ihtimalle onlar da artık bazı sonuçlardan sonra artık onlar da karar almaya başlayacaklar diye düşünüyoruz. Bizler de temenni ediyoruz ama Zaten ilk geldiklerinde de söyledikleri tek bir şey vardı. Biz bu seneyi öncelikle tamamlayalım. İyisiyle kötüsüyle çok fazla zarar etmeden bu ligi tamamlayalım ve yeni sezona yeni umutlarla başlangıç yapalım. Ama burada en çok merak edilen soru Gökhan Ünal Hoca. Gökhan Ünal Hoca çok eleştiriliyor söylemleriyle, tavırlarıyla. Ama hani yeni yönetim de onun hakkında herhangi bir karar almadı bugüne kadar. Bugünden sonra alır mı almaz mı bunu da ilerleyen haftalarda göreceğiz. Peki bugün bizim karşılaşmanın dışında hangi maçlar var? 1461 Trabzon İskenderunspor karşılaşması var. Altay Altınordu karşılaşması var. Ve bugünün en önemli maçı Batman Belediye Sarıyer maçı. Gerçekten hani bugün bu maç keyifle izlenilecek bir maç. Hem liderlik açısından hem şampiyonluk açısından çok kritik bir maç. Beykoz İnegöl maçı var. Karaköprü Adana 01 maçı var. Kastamonu Kepez Spor karşılaşması var. Ve Sincan Belediye Isparta 32 karşılaşması oynanacak bugün ligde. Peki bugün hava soğuk dedik, taraftar az ama yine de biz orta sahaya başlangıcımızı yaptık ve taraftara soruyoruz. Erzincanspor Kırklareli maçı nasıl gider? Değerli spor severler, yanımızda Erzincan'ın duayen gazetecilerinden Zeki Demirbaş var. Kötü giden bir Erzincanspor var. Ligin ikinci yarısında bir galibiyet, iki beraberlik ve 6 mağlubiyet var. Nasıl değerlendirirsiniz Erzincanspor'u bundan sonra?
Valla değerlendirmek çok zor.
Zor.
Hoca cezalı. Şimdi takım sahaya nasıl çıkacak? Futbolcu kimler var, kimler yok? Kim var ki futbolcu kalmadı? Doğru dürüst. Şimdi bugün şu anda bütün seyirciler stada doğru giderken şunu görüyorum. Yüzlerindeki ifade aynen şu. Sence ne olabilir?
Yani
Acaba bugün kaç gol yiyeceğiz?
iyi. Hesabı o. İşi biraz ona gitti. Evet.
Ne yazık ki bu duruma geldik şu anda. Ve herkes bunu görmemezlikten geliyor. Niye böyle bir durum var? Hala Anagold'dan büyük beklentiler var doğal olarak. Çünkü çok ciddi paralar bu işin içerisinde dönüyor. Ama ya olan Erzincanspor'u oluyor. Ben çok üzülüyorum. Şu anda hiç kimse konuşmuyor. Hiç kimse de bir şey söylemiyor. Önceki dönemlerde çok konuşan vardı. Çok eleştirenler kıyamet koparıyorlardı.
Aynen öyle.
Şimdi o kıyamet koparan arkadaşlar ne oldu acaba? Merak ediyorum. Hepsi bizim memleketimizin evladı ama bir an önce kim el atacaksa atmalı ve Erzincanspor'u bu düştüğü durumdan kurtarmalı diye düşünüyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Peki ne olur bugünkü karşılaşma, skor tahmini?
Çok zor bir soru sordun Recep'ciğim. <laughs> Bunun cevabını daha önceki şeylerde hep söylüyorduk. Diyorduk ki ya şu olabilir, bu olabilir ama şu an çok zor be Recep ya.
Yani mağlup olacağımızı biliyoruz ve onun skorunu vermeye çekiniyoruz, değil mi?
İşte bu, evet, evet, aynen böyle.
Aynen aynen.
Onun için
İnşallah yanılırız ya. Vallahi.
aha stada gidiyoruz şimdi, bakalım ne göreceğiz.
Evet, inşallah yanılırız. İnşallah güzel skor olur.
Kaç maçtır yeniliyoruz? 6 değil mi?
6 maç yeniliyoruz.
6 maçtır yeniliyoruz. Bu çok önemli bir düşüş. İnşallah bugün bunu yaşamayız diye geliyoruz maça ama ben yaşayacağımızı düşünüyorum.
Aynen öyle. Peki teşekkür ederim. İyi seyirler. Sağ olun. Efendim soğuk bir hava. Rakip Kırklareli. Neler düşünüyorsunuz?
Abi yeneceğiz. Başka çaresi yok yani.
Kötü bir gidişat var Erzincanspor'da.
Gidişatımız belli zaten. Sahip çıkan da yok kulübe. Yani diyeceğim bir şey yok. Yeneceğiz inşallah.
Peki yani herhangi bir sıkıntı olmaz değil mi? Yenilirsek.
Yok yok, olmaz bir sıkıntı.
Olmaz. Tamam. Peki sizden de alalım efendim.
Çok şükür.
Nasıl gider bugünkü
Varsa Erzincanspor'um, yoksa Erzincanspor'um. Yense de Erzincanspor, yenilse de Erzincanspor.
Yenilse de Erzincanspor. Yani güzel bir şey.
Dün Erzincanspor, bugün gene Erzincanspor.
Eyvallah.
Yarın yine Erzincanspor. Hatta bir gün değil, her gün Erzincanspor.
Aynen öyle.
Allah razı olsun abi. İyi seyirler. Bu soğuk havada sizi tebrik ediyorum abi.
Yeneceğiz abi.
Hadi görüşürüz.
Yeneceğiz abi.
Allah'a emanet.
Eyvallah abi. Rakip Kırklarelispor, soğuk bir hava.
Evet.
Neler düşünüyorsun bugünkü maç hakkında?
Ya takım kötü gidiyor. Sezon başında şampiyonla oynayan bir takımdık. Ama sonra işte başkan değişti, seçimler oldu, transfer yasağı vardı. Elimizdeki oyuncular da gitti. Ya o yüzden takım kötü durumda. Çok da ümitli değilim açıkçası ama biz desteklemeye geldik yine.
Peki bu soğuk havada desteklemeye gelmek de önemli bence.
Evet.
Ne olur peki skor tahmini bugün?
Yani 1-0, 2-0 falan olur herhalde.
Alır mıyız?
Berabere de olabilir, emin değilim açıkçası.
<laughs> Peki iyi seyirler. Teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Evet, rakip Kırklarelispor, soğuk bir hava. Neler düşünüyorsun bugünkü maç hakkında?
Evet. Takım yani hep sıcağa alıştığı için yani Erzincan soğuğuna biraz katlanabilir. Ya uzun kollarla çıkmasını tavsiye ederim maçı kazanmak istiyorsa. Tabii bu gidişatında iyi sonucunu beklemiyorum. Çünkü takım artık şampiyon oynayamayacak. Yani son 5 maçına baktığımızda sadece bir puan toplayabilmişiz. Yani takımın gidişatını pek ümitli görmüyorum. Yani bu kadar diyecektim.
Bu kadar. Ne olur skor tahmini?
Teşekkür ederim. Skor 2-1 Kırklareli diyorum.
Peki, teşekkür ederiz. İyi seyirler. Rakip Kırklareli, soğuk bir hava. Nasıl geçer bugünkü karşılaşma?
Vallahi biraz sert geçer. İnşallah yeneriz. Ne bileyim bir 3 puana hasret kaldık bu aralar. Yani 3 puan alırsak içimiz ısınır bu Ramazan günü inşallah. Bu soğuk günde. Ya takımdan iyi şey bekliyoruz bu hafta yani. Olmasını da istiyoruz yani.
Olmazsa bir şey olur mu?
Ya olmazsa yani alıştık diyelim bu işlere ama ya inşallah olmasın. En azından 3 alamıyorsan bir puan al. Yani yenemiyorsan yenilme.
Peki.
Yalnız bazı sosyal medyalarımızda yani şey yazıyor.
Heh.
Mesela geçen hafta çok canımızı sıktı. İşte iki taraftar grubu var ama taraftar grubu mu değil mi belli değil diye. Yani şimdi biz burada koç 15 bin kişiye oynamıyoruz, 12.500 kişiye. Yani şu anda Batman'ın yerinde biz olmuş olsaydık şu anda bak Batman Sarıyer'le maçı var. Kapalı kişi oynayacak şu anda 15 bine.
Full oynar. Abi şampiyonlar.
Ha şu anda gidip yeniliyorsun.
Gelip gelmiyorsun.
10 binse düşüyor 7 bine. Gelip yeniliyorsun düşüyor 4 bine, 5 bine. Herkesi küstürüyorsun. Ondan sonra milleti buraya çekmeye çalışıyorsun.
Ya seyirci açısından geçen seneden beri sıkıntı var da zaten.
Yani sıkıntı var yani yok değil ama yani bunlar da yani oraya yazılması yani bize hiç hoş gelmiyor yani. Ha tamam, gönül ister ki biz şu anda Batman'ın ve de Sarıyer'in yerinde olalım da burası full çeksin. Ben gideyim ta köylerden adam getireyim. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki olsun yani.
Aynen aynen. Yo ben seni biliyorum.
Ama yani öyle söylemler, o şekil yazılmalar yani bizim canımızı gerçekten sıktı.
Yo. Yo. Hatta
Yani grubu bile şu anda grubumuz diyelim ki 100 kişi ise inan Allah vallahi grup düşüyor bir anda 50 kişiye.
tabii canım o etkileniyor ya skorlar.
Yani etkileniyor, yazmasınlar abi yani böyle bir şey.
Valla bugün ben yani bu maç olmasa ben gider Sarıyer Batman maçını izlerim.
He. Yani ben de izlerdim çünkü evet vallahi HT Spor'u açardım en azından evimde ya da bir yerde ama bu soğuğa rağmen takımımızın yanındayız.
Yani hatta şu an bu soğukla yani o maçı izlemek daha keyifli olur. Aynen aynen. Burada olması lazım.
Bir kişi de olsa, 10 kişi de olsa, 50 kişi de olsa ben takımın yanındayım. Sen beni biliyorsun abi.
Aynen aynen. Yo grupları biliyorum. Ben seni de biliyorum.
He.
Hatta sen geçen hafta bir video attın bunu yapmamız lazım diye. Dedim oğlum şampiyonluğa gitmiyoruz.
Evet.
Şampiyonluğa gitsek yapalım.
Evet. Aynen. Benim o gruba yani o video atmamdaki gaye yani biraz da olsa bir yani bir nebze de olsa he yani hani takıma yani destek verelim bu zor günde.
Ama yok. Çekmek lazım. Tabii canım.
O amaçtan attım ben yani onu.
İşte onu şimdi seneye o çalışmaları seneye yapmak lazım.
He seneye aynen yapmamız lazım.
Aynen inşallah ona uygun güzel bir takım olur.
Evet aynen. İnşallah.
Güzel, keyifli olur.
Aynen inşallah.
Peki ne olur skor tahmini bugün?
İnşallah. Ya ben 2-1 düşünüyorum ama inşallah yanılmam.
İnşallah yanılmayız.
Yani hiçbir şey olmazsa 0-0 ya da 1-1 bitsin.
İnşallah.
İnşallah puan alalım en azından.
İyi. Peki hayırlısı olsun.
Sağ olasın abi.
Peki iyi seyirler.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olasın.
Görüşürüz.
Efendim çok yani harbiden Kırklareli'nden mi geldiniz abi?
Ben Kırklareli'nden geldim. Torun burada ikamet ediyor.
Ha, torun burada yaşıyor. Ya sen maçı bahane ettin geldin torunu görmeye yani.
Maça, hem maça geldik hem şeye geldik ya. Esas maça geldik.
Esas maça geldin.
Gidecektim de ve beni bıraktı maça dedi.
Kalalım dedim. İyi.
Gitme dedi, maça gidelim beraber.
İyi. İlk yarıdaki maça da biz gelmiştik. Kırklareli'ndeki maça gelmiştim ben. Erzincan Kırklareli, Kırklareli Erzincan maçına.
Evet.
Güzeldi. Stadınız da güzel, şehriniz de güzel, köfteniz de güzel.
Güzel. Sizin şehriniz de çok güzel.
Eyvallah.
Biz buradan çok mutluyuz. Çok yani hoşumuza gidiyor. Sevdiğim bir yer yani.
Eyvallah. Peki takip ediyor mu Kırklareli'ni veya futbolu seviyor musun öyle diyelim.
Futbolu çok seviyorum. İyi bir Beşiktaşlıyım da.
Ah tamam oradan da yakaladık. <laughs>
İyi bir Beşiktaşlıyım da orada.
Nasıl Kırklareli'ni nasıl buluyorsun? Öncelikle sana Kırklareli'ni sormak lazım.
Ya Kırklareli yani bizim sporu seviyoruz. Biz gelen misafir karşılamayı severiz. Şey olarak yani Bilmiyorum, bir sevgimiz var, bir sevdamız var yani.
Yok, sizin şeyiniz var, evet güzel o.
Yani size de aynı şeyimiz de var bizim.
Eyvallah, Allah razı olsun. Ne olur bugünkü maç, bugünkü karşılaşma?
Vallahi dostluk kazansın biz. Şimdi şeyimiz yok yani.
<laughs>
He. Biz kazanmak tarafıyız ama önce dostluk.
Dostluk, aynen öyle. Peki gel bakalım, senden de hemen bir skor tahmini alalım.
Kardeşlik şeyimiz olsun. Sen
Ne olur bugünkü maç?
1-1 falan biter bence.
1-1 tamam, tam dostluk bu işte bak. Tam skoru ortadan buldu. Gösterelim şöyle formanı da güzelce gösterelim. Erzincan'da güzel bir şekilde güzel bir tablo var. Kırklareli kardeşimiz tabii ki Erzincan'da yaşıyor ve güzel formasıyla bugünkü maça geldi. Keşke hava güzel olsaydı daha da güzel olurdu ama inşallah daha da güzel maçlarda seni görürüz, daha da severiz.
Umarım.
şey,
Gelirsin bundan sonraki maçlarda gelirsin.
bütün maçlara geliyor zaten.
Gelirim.
Tamam ama bundan sonraki maçlara Erzincanspor formasıyla gelelim ama.
Tabii ki öyle yapacağız.
Tamam öyle yapalım. Olmasa da sana bir forma hediye ederiz yani bir dahaki maçlarda. Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam hadi iyi seyirler. Teşekkür ederiz efendim. İyi seyirler.
Teşekkürler, rica ederiz.
Değerli spor severler, hava o kadar soğuk ki röportajları hızlı bir şekilde yapmak istedik ve şu an röportajı yaparken de statta İstiklal Marşı okundu. Artık maç başlıyor ve bizler de stada gidiyoruz. Zorlu bir karşılaşma, soğuk bir hava. Dediğimiz gibi hani umudumuz var ama istiyoruz ki kazanalım artık, 3 puanı alalım ve şu keyfi yaşayalım. Bu soğuk havanın hani o derler ya, her işin bir cefası vardır. Bu cefayı çekiyorsak da o sefasını keyifle sürmek istiyoruz. Artık stada gidiyoruz ve maç başlıyor.
Sarı kartlı oyuncumuz 54 numara forması Hüsamettin. Kırklarelispor'a sarı kart gören oyuncu 36 numara formasıyla Cemil.
Değerli spor severler, Anagold 24 Erzincanspor ne yazık ki maç sonunda yine mağlubiyetle sahadan ayrıldı. 2-1'lik bir mağlubiyetle bu haftayı da puansız kapattı. Muhammed Ali Çağlar ikinci sarı karttan kırmızı kart gördü ve aslında kendi adımıza da tek golü atan futbolcuydu ve bugün bence kötü bir performans göstermesine rağmen çok güzel bir gol attı Muhammed Ali Çağlar ki bence formunda olsaydı bugün daha da farklı olabilirdi.
Ama ne yazık ki beklediğimiz oyun ilk yarının ilk 15 dakikasında vardı. Ondan sonra ne yazık ki o oyunu tekrar gösteremedik. Kırklareli'de çok fazla bir varlık gösteremedi ama bulduğu fırsatları iyi değerlendirdi ve bu karşılaşmadan 2-1'lik bir galibiyetle ayrıldı. Kırklarelispor puanını 36'ya çıkarttı ve ligde şu an 8. sırada ve Erzincanspor'da 33 puanda kaldı ve 11. sırada yer aldı ve tabii ki daha diğer oynanan karşılaşmalarda devam ediyor. Onların sonuçlarına göre de sıralamada değişiklikler olabilir. Bu arada tabii ki hafta içi İskenderun mesaisi olacak 24 Erzincanspor'un. İskenderun deplasmandan sonra, bayramdan sonra da Afyon maçı hükmen galip sayılacağımız ve oynamayacağımız, aslında bay geçeceğimiz bir hafta, bay geçeceğimiz bir hafta olacak. En azından dinlenme modu olacak ve tabii ki bunu da artık ilerleyen haftalarda göreceğiz. Futbol adına bugün çok fazla söylenecek bir şey yoktu. Gökhan Ünal Hoca lojadaydı. Cezalı olduğu için maçı tribünden izledi. Yönetim kurulu tam olaraktan tribünlerdeydi ve onlar da maçı izlediler ama tribünlerde taraftar azdı. Hem cumartesi olması hem havanın soğuk olması ve tabii ki bir de takımın gidişatı olumsuz bir şekilde etkiledi tribünlerdeki seyirci sayısını. Söyleyecek çok fazla bir söz yok. Dediğimiz gibi bugünden sonra da hani bir beklentimiz de çok fazla yok. Yönetim herhangi bir karar alır mı almaz mı onu tam olarak bilmiyoruz ama geçen iç sahada oynanan maçtan sonra iki futbolcuya izin verilmişti. Bugün yine mağlubiyet var. Bugün ne olur onu bilmiyoruz. Yönetim bir karar alır mı? Birisine izin verir mi? Bunu bilmiyoruz ama Erzincanspor'da şu an iyi giden bir şey yok. Sadece tek iyi giden bir şey var. O da sosyal medya hesaplarını bu ara gerçekten güzel kullanıyorlar. Takım biraz daha performanslı olsaydı belki sosyal medya hesapları da daha da fazla ilgi ve alaka görürdü. Efendim bu haftalık bizden bu kadar. Bu soğuk havada bana katkı sağlayan sevgili Umut'a çok teşekkür ediyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına herkeslere güzel bir akşam, güzel bir hafta sonu, güzel hayırlı Ramazanlar. Bayramda büyük ihtimalle olamayacağız. Şimdiden de herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.